Arkadaşlar iyi akşamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız bizlerdeyiz. Bak oğlum şimdi kameranın başında. Güzelce ne bugünkü size akvaryumla ilgili son durumları anlatmak için bir video çekmek istedim arkadaşlar. Bakın şimdi bu arada akvaryumu akvaryumu üçledim. Çek oğlum akvaryumları. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın balıklarım kıpır kıpır. Şimdi bunlara bir yem atayım, bir yem yesinler. Güzelce yüzüyorlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Maşallah maşallah. Bunlar hep kendi büyüttüğüm yavrular arkadaşlar. Yavruluktan büyüttüm. Bakın moli yavrularını filan. Vallahi alamaç gibi oldular, alamaç. Şöyle bakın arkadaşlar, bitkilerime bakın. Bakın bitkiler kök salıyor ya. Şu bitkiler var ya, bir günde kocaman oluyor arkadaşlar. Yosun mu ney bunlar? Bakın bir kökle başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane kök yaptım arkadaşlar. Yemin ediyorum her yere yayılıyorlar. Artık oynamıyorum vallahi. Oynayınca biraz bozuluyor da. Bakın şu ambiyasım yine yaprak açtı. Balıklarımı çek oğlum güzelce ne. Şöyle güzel güzel yüzüyorlar arkadaşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın burada lepisteslerim var arkadaşlar. Lepistesler de güzel yüzüyor. Bakın elma salyangozlarıma bakın. Kocaman oldular arkadaşlar. bir, iki, üç tane.
Dört arkada da var.
Arkada da bir tane var. Dediği gibi oğlumun dört tane. Bakın lepisteslerim yavruladı. Çek oğlum yine. otuz tane lepistesim oldu arkadaşlar. Bak şu gambur balığımı da çek oğlum. Yavrudan büyüdü. Bak şu balığım gambur. Bak şurada. Gör, iyice yakınlaştır. Bakın gambur balığım vallahi dört dörtlük yüzüyor arkada. Gördün mü oğlum?
Hı hı.
Dört dörtlük yemin ediyorum yüzüyor ha. Çek şöyle bak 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 balıklara bak görüyor. Bak şu yeni yavladı bak, o yavruların anası bak. Bak çek şunu anasını oğlum. Bak nasıl kovalıyor erkekler bak. Bu yeni yavrulayan balığımın anası arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar akvaryumu üçledim. Bakın çek oğlum akvaryumu da güzelce. Yani vallahi akvaryumu üçledim arkadaşlar. Canlar. Aslanlar. Vallahi akvaryum üçlendi. Bakın şu akvaryumu da çek oğlum. Akvaryumu üç yaptım. Arkadaşlar bir şunu bir çek oğlum bir daha. Bunun bir dip çekimi yapacağım. O akvaryumun suyunu bir iyice çekeceğim. Temizleyeceğim arkadaşlar. Bir akvaryum kendine gelsin. Bakteri oluşsun. Motoru falan temizlemeyeceğim. Suyunu çekeceğim. O dip dip akvaryum olacak. Güzelce de kendine gelecek arkadaşlar.
Bu akvaryumda da bir şey yapar mıyım? Yok ya, ne yapacağım ya. Bu da kendine geliyor yavaş yavaş. Suyu çekiliyor. Biraz su çekeriz, onda bir şeyler yaparız oğlum. Bak oğlum beni de çek oğlum, biz de çıkalım YouTube kanalımızda ya. Neyimiz eksik bizim Enes'lerden, Baturlardan izleniyorlar. La beni de izleyin. Ne oldu sanki izlemezseniz? Allah Allah. İzleyin beni, sevindirin arkadaşlar. Biraz izlenme yapalım ya. Yani bir de uğraş veriyoruz işte, uğraşıyoruz böyle arkadaşlar. Bak balıklarım kıpır kıpır. Oğlum bir de şu yemi atarken çekelim bir de. Vallahi şu yemlerden bir yesinler ya. Yazık günah. Şuraya yem attık değil mi oğlum şu akvaryuma?
Hı hı.
He?
Attık.
Attık değil mi? Bakın arkadaşlar şu tablet yem var ya, çok güzel ya. Bir toplanıyorlar var ya. Bak bak oğlum çek şöyle. Hı. Şöyle bir, bir toplanıyorlar var ya. Of of of. Arda bak bir de şöyle yakınlaş. Dün yaptım bir... Ana ana bak. Bak arkadaşlar. Bak. Arda avucuma bir toplanıyorlardı bak. Çekiyorsun değil mi oğlum böyle? Bak bak bak. <laughs> Bakın böyle arkadaşlar. Minnoşlarım geldi geldi. Canlar bunlar ya. Görüyor musunuz mol yavrularını? Büyüttüğüm mol yavrularını arkadaşlar. Böyle kıpır kıpır yiyorlar bak bakın elime geliyor bakın. Hop. Hop. <laughs> Evet. Tups. Heh, onu bir kovalasınlar. Bir tane daha takalım. Şurada yavrulara bir Şurada bir yavrulara bir dağılsınlar. Bak Arda çek şöyle bir curcunayı. Oo, iyi yiyorlar değil mi arkadaşlar? Yavrular da yesin yazık. Şöyle çek oğlum. Hop şunu da şuraya takalım. Çek şöyle oğlum. Heh. Güzelce ne yesinler. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kıpı çek oğlum şöyle bir iki dakika çek şöyle akvaryumu. Güzelce ne yesinler. Yapsınlar. Vallahi böyle güzel güzel yiyorlar bakın bakın. Allah Allah. Bunlar yatıyor mu ya?
Görüyor musun? Arda elmas salyangozu bak ölü balığı yiyor yine.
Nasıl?
Aha bak onu da çek. Allah elmas salyangozlarım ölen balıklarımı hiçbirini bırakmıyorlar.
Hani nerede yiyor? Hani be? Ölen balık yok ki baba arkada.
Bak şu şu bot. Ağzında var ya oğlum. Balığı ne yapmış bak.
E, şu an balık mı ya onun ağzındaki balık mı şu an?
Evet. Evet.
Hmm.
Vallahi elma salyangozu temizliyor. Ölen balıklarımı yiyorlar. Bir tane balığımız ölmüş yine.
Büyük ölmüş ama baya.
O büyük değil de çöpçü. Arda bir çöpçüleri bir say ya. Kaç?
Çöpçü mü ölmüş?
Kaç? Bir, iki, üç. Bir tane daha beyaz görüyor musun Arda çöpçü?
Hayır.
Dur göreceksin şimdi. Hemen hayır dedin oğlum ya.
E baba şuraya koymadık mı? Baba.
Yok. Dört tane olacak şu beyazda.
Hı.
Bir.
İki.
Hani iki beyaz gördün mü?
Aha bir tane şurada var.
Beyaz beyaz.
Ha, full mü beyaz?
Evet. Aha beyaz. Bir. İki. Bir tane de oradan mı var? Dört tane.
Evet.
Vatozlarımız nerede? İki tane oğlum.
Minik ya vatozlar mı?
He.
Onu sabah gördüm ben iki tane.
Gördün mü?
Hmm, biri camdaydı, biri arkadaki odunun üstündeydi.
He.
O ne yiyor ki? Ne buldu ki o böyle balık olarak?
Ne bulduysa yiyor oğlum işte. Oo. Lepistesler ne kadar büyümüş değil mi? Baksana oğlum.
Hı hı.
Allah. Geç şu akvaryumu da çek oğlum. Güzelce ne yüzsünler.
Buradakiler nerede?
Burada çöpçüler var. Ya beni de çek oğlum. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar. Hepinize iyi akşamlar. Ha bir de arkadaşlar unuttum. Oğlum bir de kuşumuzu çek. Yürü öyle kuşumuzu da göster. Bak bak o da Arda'nın kuşu. Neydi ismi oğlum?
Yok ki.
He? Cici kuş. Cici kuş diyor oğlum.
He. He.
Cici kuş o da oğlumun kuşu arkadaşlar. Çek oğlum anlat biraz da sen.
Ne anlatayım baba?
Bak kuşun yem filan yiyor değil mi?
Yiyor yemleri şurada.
Bak ha yemlerini göster. Bak.
Şu vitamini, yemleri.
Kuşlarımın yemleri de var. Bir de kuşumuz var. Çek oğlum kuşumuzu da göster biraz. Cici kuş değil mi oğlum? Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Hepinize iyi akşamlar. İyi akşamlar de oğlum.
İyi akşamlar.